Haftalık Mars bültenine hoş geldiniz arkadaşlar. Kızıl gezegende bin iki yüz altmış üçüncü gününü geçiren gezgin robot Perseverance'tan alınan yeni görüntüler eşliğinde son gelişmelere göz atıyoruz. Hatırlarsanız geçtiğimiz hafta araç, üç buçuk yılını geçirdiği göl tabanından ayrılmış ve gölü çevreleyen tepelere doğru tırmanışa geçmişti. Rakım yükseldikçe görüş açısı da genişliyor ve nefes kesici manzaralar ortaya çıkıyor. Gelen yeni görüntüler Mars'ta toz fırtınası mevsiminin başladığını gösteriyor. Perseverance geçtiğimiz birkaç haftadır Jezero Krateri kenarına tırmanırken bilim ekibi atmosferdeki artan toz miktarlarını izliyordu. Bu Mars'ta beklenen bir şey. Toz aktivitesi genellikle Mars yılının bu zamanlarında, yani kuzey yarımkürede ilkbaharın başlarında en yüksek seviyeye ulaşıyor. Artan toz, kratere doğru olan görüşü her zamankinden daha bulanık bir hale getiriyor ve atmosfer bilimcilerine toz fırtınalarının gezegenin etrafında nasıl oluştuğunu, geliştiğini ve yayıldığını incelemek için harika bir fırsat sunuyor. Perseverance, Mars atmosferini incelemek için çok uygun bir dizi bilimsel araca sahip. Mars Çevresel Dinamik Analiz Cihazı MEDA, düzenli olarak hava durumu raporları sunuyor ve bunların hassasiyetini bilimi en üst düzeye çıkarmak için fırtına sırasında, yani şu sıralarda arttırılmış durumda. Ayrıca atmosferin optik yoğunluğunu değerlendirmek için Mastcam Z görüntüleyicisi düzenli olarak gökyüzüne doğru yönlendiriliyor. Bu bölgesel toz fırtınasının iki bin on sekizdeki küresel toz fırtınası gibi gezegen çapında olacağına dair henüz hiçbir işaret yok. Ancak her gün yeni atmosfer verileri değerlendiriliyor. Önümüzdeki haftalarda tırmanmaya devam ettikçe gökyüzünün daha da açılması ve görüş alanının netleşmesi bekleniyor. Çünkü krater tabanının ve Jezero Deltası'nın muhteşem manzaralarını görmeyi sabırsızlıkla bekliyoruz. Bu, Perseverance'ın Mars'ı keşfetmek için kat ettiği onlarca kilometreyi ve geçirdiği yılları düşünmek için eşsiz bir fırsat sunacak.